Dostlarım iyi günler. Geçen hafta yayınladığım yoğurt sandığınız kadar faydalı bir besin maddesi değildir. En iyisi yememektir. Eğer yiyecekseniz az yiyin, yağsız olanı tercih edin videoma kızanlar çok oldu. Gelenek görenek haline gelmiş olan beslenme alışkanlıklarını değiştirmek oldukça zor oluyor. Herkesin fes giydiği bir toplumda kasket giyenler yadırganır. O köyde herkes kasket giyiyorsa o zaman fötr şapka giyenle alay edilir. Çoğunluğun inandığı, yaptığı şeyin doğru olduğuna inanmaya kolektif tutuculuk adını veriyoruz. Kolektif tutuculuğun esiri olan insanlar farklı düşünmekten, herkesten farklı davranmaktan korkarlar. Buna karşılık bilimi rehber edinen aydınlık insanlar ilkelerinden taviz vermeden tutuculara karşı dururlar. Balıktan nefret eden, tadını hiç sevmeyen ancak herkes balıkta omega 3 var dediği için, toplumun geneli balığın faydalı olduğuna inandığı için zorla balık yiyen pek çok insan tanıdım. Aynı şekilde süt içince şişkinlik yaptığı halde veya peynirin kokusundan tiksindiği halde kendisini faydalı diye peynir yemeye, süt içmeye zorlayan milyonlarca insan var. Yoğurdun faydadan çok zararlı olacağına inanan bazı takipçilerim, hocam yoğurt yemeyeceksek onun yerine ne yiyelim diye sordular. Onlara badem yoğurdu yemelerini tavsiye ediyorum. Mayalı badem yoğurdu. Yukarıda eşim Canan Kınıkoğlu'nun mayalı badem yoğurdunu nasıl hazırladığına dair bir video bulacaksınız. Biraz vakit ayırırsanız gayet güzel bir yoğurt elde edersiniz. Badem yoğurdunun iki mahsuru var. Baştan söyleyeyim. Birisi biraz pahalı. Normal yoğurdun neredeyse iki misli fiyata geliyor. Birisi 5 liraysa inek süt yoğurdu, öbürü badem yoğurdu diyelim ki 10 liraya mal oluyor. İkinci mahsuru da tabii hazır olmaması. Mutlaka evde kendiniz çiğ badem alıp biraz emek verip vakit harcayıp hazırlamanız gerekiyor. Dostlarım, badem yoğurdu sağlık açısından hayvansal yoğurttan, inek koyun yoğurdundan üstündür. Bakın kırmızı rakamlar olumsuz değerleri gösteriyor. Gördüğünüz gibi badem yoğurdu protein açısından bir kere daha zengin. İnek yoğurdunun hiç lifi yoktur, C vitamini yoktur. Buna karşılık badem yoğurdu lif açısından çok zengindir. Bağırsakların çalışmasına katkıda bulunur. İnek yoğurdunun şekeri daha fazladır. Hepsinden önemlisi 100 gram yoğurtta 13 miligram kolesterol, 2,1 miligram doymuş yağ vardır. Buna karşılık badem yoğurdunda kolesterol hiç yoktur. Doymuş yağ miktarı çok daha azdır. Bu yüzden özellikle kalp damar hastalarının stent takılmış, bypass olmuş veya bir şekilde kalp damarlarında plaklar oluştuğu belgelenen kişilerin kesinlikle yoğurt yememesi gerekir. İnek yoğurdunun badem yoğurduna üstünlüğü iki misli daha fazla kalsiyum ihtiva etmesidir. Buna karşılık demir, magnezyum ve diğer mineraller badem yoğurdunda daha çoktur.
Genel bir kural olarak bir besin maddesinde sodyum ne kadar az, potasyum ne kadar çok olursa sağlığımız açısından o kadar iyidir. Badem yoğurdunun da sodyumu çok az, potasyum miktarı yüksektir. Dostlarım aklınızda olsun. Tabii ki yağ oranı çok az olduğu için yağlı bir inek sütü, koyun sütünün lezzetini badem sütünden yapılmış yoğurtta bulamazsınız. Fakat tabloda gördüğünüz gibi vücuda faydası açısından badem yoğurdu inek koyun sütünden yapılan yoğurttan çok daha üstündür. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız, eğer lezzet değil sağlık benim için daha ön planda diye düşünüyorsanız bitkisel ürünlerden ayrılmayın.